Çocuklar, şimdiki dersimizde de bileşik orantıya başlayacağız. Ee, bileşik orantı nedir? Şöyle bir bakalım, inceleyelim öncelikli olarak. İçinde hem doğru orantı hem ters orantı olan orantıya biz bileşik orantı adını vereceğiz. Yani x ile y doğru orantılı, x ile z ters orantılı ise o zaman bu durumda e, ters orantılı çoklukları çarpacağız. Doğru orantılı çoklukları da oranlı biçimde yazacağız. Yani x çarpı z bölü y eşittir k diyeceğiz. Bakın tekrar ediyorum, x ile y doğru orantılıysa bunu x bölü y biçiminde yazacağım. X ile z ters orantılı ise o zaman bunu da x çarpı z biçiminde yazacağım. Ve bu oran k'ya eşit olacak ifademizi böyle belirleyeceğiz. Şimdi sorumuza bir bakalım. A ve B sayıları sırasıyla iki ve dört ile doğru orantılı, C ise beş ile ters orantılıdır. Buna göre şimdi A, B toplamı eksi C, yani A artı B eksi C elli sekiz olduğuna göre B'yi bizden istiyor. Şimdi hem açıklamamızı hem de sorumuzun, örneğimizin bir e, ekran görüntüsünü alıyoruz. Evet, çözüme geçiyorum. E, A ve B sayıları iki ve dört ile doğru orantılı, C beş ile ters orantılıysa o zaman ben bu ifadeyi bakın şöyle yazacağım. A bölü iki eşittir B bölü dört. O da eşittir beş C. Neden? A iki ile doğru orantılı, B de dört ile doğru orantılıydı. O zaman bunlar birbirine eşit. Ve aynı zamanda C de beş ile ters orantılıysa o zaman C'yi de beş ile çarpım durumunda yazacağım. Hepsi birbirine eşit olacak ki bunlar da K gibi bir orantı sabitine eşit olacaklar. Bakın hepsi K'ya eşit olacak. O zaman A bölü iki K'ya eşitse A eşittir iki K'dır. B bölü dört K'ya eşitse B eşittir dört K'dır. beş C eşittir K ise C eşittir K bölü beş'tir. Bunları söyleyebilirim. Şimdi soruda A artı B eksi C elli sekiz verilmişti. A yerine iki K, B yerine dört K, C yerine de K bölü beş yazacak olursak. iki K ile dört K'yı topladım. altı K, altı K'dan K bölü beş çıkacak, elli sekiz kalacak. Peki payda eşitlersek şimdi altı ile beşin çarpımı otuz, otuzdan bir çıktı. yirmi dokuz, yirmi dokuz K bölü beş eşit elli sekiz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda K eşittir on çıkacak. Neden on çıkacak? Çünkü yirmi dokuz ile elli sekiz sadeleşecek. Bunda bir kere, bunda iki kere. <clears throat> K eşittir beş çarpı ikiden on bulunacak. Peki benden istenen B idi. O zaman B eşittir dört K, yani dört çarpı on. O halde cevabım kırk olarak bulunacaktır. Evet, bunu da yine alalım.
Şimdi birinci sorumuza geçelim. A sayısı dört ile doğru orantılı, B ve C ise sırasıyla altı ve on ile ters orantılıdır. A, B, C toplamı yüz yirmi sekiz olduğuna göre bizden A isteniyor. Şimdi A sayısı dört ile doğru orantılıysa A bölü dört diye yazıyorum. B ve C de altı ve on ile ters orantılı olduğuna göre o zaman B'yi altı ile altı çarpı B, C'yi de on ile on çarpı C. Hepsi K'ya eşit olsun. Buradan A eşittir dört K, B eşittir K bölü altı, C eşittir K bölü on şeklinde yazılabilir. Bize ayrıca bir eşitlik vermiş. A, B, C'nin toplamı yüz yirmi sekizdi bakın. A artı B artı C eşittir yüz yirmi sekizdi. A gördüğüm yere dört K yazıyorum. B gördüğüm yere K bölü altı yazıyorum. C gördüğüm yere de K bölü on yazıyorum. Bunları az önce bulmuştuk. Toplamları da yüz yirmi sekize eşitmiş. Şimdi altı ve on en küçük ortak katı otuz olduğu için bunu beş ile bunu da üç ile genişletebilirim. O halde bakın burası dört K artı beş K artı üç K. Yani sekiz K desem olur mu? Uzatmayayım. Bölü otuz eşittir yüz yirmi sekiz. Peki şimdi dört K, şunun paydasını bir gibi düşünün. Bunu da otuzla genişleteceğim. O zaman otuzla da dördün çarpımı yüz yirmi sekiz daha yüz yirmi sekiz K bölü otuz eşittir yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekizler sadeleşti. Burada da bir kaldı. Burada da bir kaldı. O zaman K eşittir otuz çıkacaktır. Şimdi K'yı buldum. Benden istenen A. A eşittir dört K'ydı. O zaman dört çarpı otuz A eşittir yüz yirmi olarak bulunacak. Evet, alalım bunun cevabını. Gelelim ikinci sorumuza. X eksi iki ve y eksi bir sayıları sırasıyla iki ve üç ile doğru orantılı, z eksi bir ise beş ile ters orantılıdır. X artı y artı z eşittir otuz olduğuna göre bizden z isteniyor. Şimdi x eksi iki iki ile doğru orantılıymış. O zaman x eksi iki bölü iki eşittir. Y eksi bir de üç ile doğru orantılıymış. O zaman y eksi bir bölü üç eşittir. Bu arada z eksi bir de beş ile ters orantılıymış. O zaman beş çarpı z eksi bir eşittir k diyeceğiz çocuklar. Şimdi buradan x'i, y'yi, z'yi ayrı ayrı yazalım. Şimdi ne olacaktır? X eksi iki bölü, şöyle yazalım. X eksi iki bölü iki eşittir k ise X eksi iki eşittir iki K. X eşittir iki K artı iki çıkar. Bu X değerimiz. Aynı şeyi Y için yapıyorum. Y eksi bir bölü üç eşittir K ise Y eksi bir eşittir üç K. Y eşittir üç K artı bir çıkar. Bu Y değeri. Buradan da beş çarpı Z eksi bir eşittir K ise Z eksi bir eşittir K bölü beş. Yani Z eşittir K bölü beş artı bir çıkacaktır. Şimdi her birini teker teker bulduk. Peki bunların toplamı da otuza eşitmiş. O halde X gördüğüm yere iki K artı iki yazıyorum. Y gördüğüm yere üç K artı bir yazıyorum. Z gördüğüm yere de K bölü beş artı bir yazıyorum. Bunların toplamı otuza eşit. Peki burada bir düzenleme yapalım. iki, bir daha üç, bir daha dört. dördü öbür tarafa atarsam otuzdan dört çıktı. Burada yirmi altı kalacak. O halde iki K, üç K daha beş K artı burada da bir de K bölü beş var. beş K ile beşi çarptım. yirmi beş K, bir daha yirmi altı K. yirmi altı K bölü beş eşittir yirmi altı. Tabii ki şu yirmi altılar sadeleşince burada bir kalıyor. Bakın buradan K eşittir beş bulunacak. Peki Z'yi istiyordu bizden. E, Z değeri neydi? Bakın şurada çocuklar. Z eşittir K bölü beş artı bir. Yani beş bölü beş artı bir. E buradan da beş bölü beş bir çıkar. bir, bir daha iki çıkacaktır. Z değeri bizden istenen. Evet. Hemen bu sorumuzun da yine ekran görüntüsünü alalım. Gelelim diğer sorumuza. Bir miktar para Gülcan ve Gülnur'a sırasıyla üç ve beş ile doğru, Kübra'ya da dört ile ters orantılı olacak şekilde paylaştırılıyor. Gülcan Kübra'dan on bir lira fazla aldığına göre Gülnur'un payı kaç liradır diye soruyor. Şimdi burada bunları bir harflendirelim. Gülcan X alsın. Gülnur Y alsın. Kübra da Z alsın. Bunları böyle e, her birine ayrı değişken verelim. Lira alsınlar.
Buradan Gülcan ve Gülnur sırasıyla üç ve dört, üç ile beş ile doğru orantılı diyor. O zaman x bölü üç, Gülcan üç ile, Gülnur da beş ile doğru orantılı. Kübra da dört ile ters orantılıymış. Yani o da dört çarpı z eşittir k'ya. Şimdi x, y, z'yi ayrı ayrı bir yazalım. X bölü üç eşittir k ise x eşittir üç k. Y bölü beş eşittir k ise y eşittir beş k ve dört z eşittir k ise z eşittir k bölü dört olacaktır. Şimdi bundan sonra bir de diyor ki Gülcan Kübra'dan on bir lira fazla alıyormuş. Peki bunu nasıl açıklayacağız? Gülcan üç K, x eşittir üç K'ydı. üç K eşittir Kübra Z yani K bölü dört. Bundan ne kadar fazla alıyormuş? on bir lira fazla alıyormuş. O zaman böyle bir denklemle karşılaştık. Peki buradan K'yı bulabilir miyim? E bulurum tabii ki. K bölü dördü öbür tarafa atalım. üç K eksi K bölü dört eşittir on bir olacak. üç K dört ile çarptım on iki, bir çıkarttım on bir. Yani on bir K bölü dört. Burada payda eşitlemesini kısaca yaptım. Dikkat edecek olursanız şuradaki on birler sadeleşecek. Burada da bir kalacak ki K eşittir dört çarpı birden dört. K'yı bulduk. Benden istenen Gülnur. Gülnur Y idi. O zaman Y'yi beş ile K'nın çarpımı olarak biliyorduk. Yani beş çarpı dört. O halde Gülnur'un alacağı para yirmi lira olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. yüz on iki metre uzunluğundaki bir tel iki ve yedi ile doğru, üç ile ters orantılı olarak üç parçaya ayrılıyormuş. Buna göre en büyük parça kaç metredir diye soruyor. Şimdi üç parçaya ayrıldığına göre birinci parça buna A diyelim. İkinci parça buna B diyelim. Üçüncü parça buna da C diyelim. Her biri harflerle adlandırdık. Şimdi bir tel iki ve yedi ile doğru orantılı diyor. O zaman birinci parça iki ile doğru orantılıysa A bölü iki. İkinci de yedi ile doğru orantılıysa bu da B bölü yedi. Üçüncü de üç ile ters orantılıysa o zaman üç çarpı C eşittir K olacaktır ki sırasıyla A'yı, B'yi, C'yi K cinsinden yazalım. A bölü iki K'ya eşitse buradan A eşittir iki K çıkar. Sonra B eşittir yedi K çıkar. C de K bölü üç çıkar. Bunları söyleyebiliyorum.
Peki yüz on iki metre uzunluğundaydı bu tel. E, üç parçanın toplamı yüz on iki olmalı. A, B, C'nin toplamı yüz on iki olmalıymış. E, o zaman yazalım şimdi. A'mız iki K, B'miz yedi K, C'miz K bölü üç eşitmiş yüz on iki. Şu ikisini toplarsam dokuz K artı K bölü üç eşittir yüz on iki. Peki üç ile dokuzu çarpacağım. bir ekleyeceğim. Yani yirmi yedi bir daha yirmi sekiz. O zaman burası yirmi sekiz K bölü üç eşittir yüz on iki. Peki sadeleşmeler var. Ee, yirmi sekiz ve yüz on iki. yirmi sekiz ile yüz on iki, yirmi sekiz ile yirmi sekiz. Bir kere yüz on ikide de dört defa var. Öyle değil mi? yirmi sekiz iki katı elli altı, onun da iki katı yüz on iki, dört defa alacaktır. Peki buradan K'yı buluruz. üç çarpı dörtten on iki çıkacaktır. K çıktı. E, benden istenen en büyük parça. Sizce buradaki K değerlerine göre, K on iki olduğuna göre en büyük parça hangisi olur? iki ile mi çarpmak büyük olur? yedi ile mi çarpmak büyük olur? üçe mi bölmek daha büyük olur? E, tabii ki yedi ile çarpmak büyük olacaktır. Yani yedi ile on ikinin çarpımı olacaktır ki o zaman bizden istenen değer seksen dört olarak bulunacaktır. Demek ki seksen dört metreymiş bizden istenen o ikinci parçanın uzunluğu. En uzun parçanın uzunluğu. Evet, ekran görüntümüzü alalım çocuklar. Gelelim örneğimize. Aynı güçte altı işçi on günde on beş metrekare halı dokuyabildiğine göre aynı nitelikte sekiz işçi on iki metre halıyı kaç günde dokur diye soruyor. Sorumuz böyle, örneğimiz. Şimdi bir ekran görüntümüzü alalım. Şimdi çözümümüzü iki yoldan yapacağız. Yine bileşik orantı problemleri. Bu tip sorular klasikleşmiş artık. Sıkça karşılaşabiliyoruz. Şimdi bunlardan birinci yol, altı işçi on günde on beş metrekare halıyı dokuyordu. sekiz işçi kaç günde on iki metre halı dokur diye soruyor. Şimdi işçi sayısıyla gün sayısı arasında ters orantılı iken gün veya işçi aynı zamanda dokunan, e, yapılan işle ters orantılıdır. Şimdi her zaman iş, e, kişi sayısı, işçi sayısı, zaman bu çokluklarla her zaman doğru orantılı. Hani iş diğerleriyle doğru orantılı ama diğerleri kendi arasında her zaman ters orantılıdır. Bunu unutmayın. İş diğerleriyle doğru orantılı ama diğerleri yani işçi sayısı, zaman, bunlar da kendi arasında hep ters orantılıdır. Buna dikkat edeceksiniz. O zaman şimdi ters orantılı olduğuna göre altı ile onu çarpacağım. Bunu da on iki ile çarpacağım. Aynı zamanda sekiz ile x'i çarpacağım. Bunu da on beş ile çarpacağım. Karşılıklı birbirine eşitleyeceğim. Peki burada karşılıklı birbirine eşitlediğimiz zaman o zaman gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda x eşittir altı bulunacaktır. Peki ikinci yol nasıl? İkinci yolda bir formül. Şimdi birinci iş bölü ikinci iş. Şimdi birinci işin ikinci işe oranı eşittir. Birinci iş ile ilgili verilenlerin çarpımı bölü ikinci iş ile verilenlerin çarpımı. Ya da başka türlü de diyebiliriz. Mesela birinci iş bölü birinci işle ilgili verilenler eşittir ikinci iş bölü ikinci iş ile ilgili verilenler. Hani genelde ben de daha çok onu kullanıyorum. Mesela iş, bu birinci iş bölü verilenler, neyle ilgili verilenler? Birinci işle ilgili verilenler eşittir İkinci iş bölü ikinci işle ilgili verilenler. Şimdi bunu yaparak daha rahat bulabiliyoruz. Şimdi birinci iş neydi? on beşti. Bölü birinci işle ilgili verilenler on çarpı on beş. Neydi bunlar? on günde on beş metrekare halı. İkinci iş on iki metrekare halı. on iki. sekiz işçi kaç günde dokur? sekiz çarpı x. İşte buradan içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Bakın ne oluyor? on beş çarpı sekiz çarpı x eşittir on çarpı on beş çarpı on iki. Aynı şey burada geçerli. Buradan x eşittir yine altı çıkacak. Çocuklar. Gerekli sadeleştirmeleri yapıyorsunuz. X'i buradan altı buluyoruz. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Şimdi bununla ilgili sorular yapacağız. Birkaç tane. Birinci sorumuz. Aynı güçte beş işçi on iki günde otuz altı parça iş yapabildiğine göre aynı nitelikte sekiz işçi yirmi dört parça işi kaç günde yapar diye soruyor. Şimdi birinci iş dediğimiz otuz altı parça iş. Bakın birinci iş otuz altı bölü diğerleri beş işçi on iki günde eşittir. Ben o ikinci yolla çözmeye çalışacağım. İkinci iş yirmi dört parça iş. yirmi dört. sekiz işçi sekiz çarpı kaç günde? X günde. İşte bu kadar. İçler dışlar çarpımı yapalım, sonuca ulaşalım. Hadi yapalım. otuz altı çarpı sekiz çarpı x eşittir beş çarpı on iki çarpı yirmi dört. Her iki tarafı otuz altı ve sekize bölüyorum. otuz altı ve sekize bölüyorum. Bakın otuz altılar gitti, sekizler gitti. Burada x kaldı. Şimdi ne yapalım? Ee, on iki ile otuz altıyı sadeleştirelim. on ikide on iki bir kere, otuz altıda üç kere var. E, üç ile de yirmi dördü sadeleştirelim. Bunda bir kere, bunda sekiz kere var. E, peki sekiz ile de sekizi sadeleştirdik. Geriye bir tek beş kaldı. Bakın çıktı. Bizden istenen x beş günmüş. Evet, bu formülü kullandığımızda soruları çok pratik bir şekilde çözebilirsiniz. Ekran görüntümüzü alalım. Gelelim ikinci sorumuza. Aynı güçte yedi işçi bir günde yedi saat çalışarak kırk dokuz metrekare duvar boyadığına göre aynı güçte üç işçi bir günde on saat çalışarak kaç metrekare duvar boyar diye soruyor. Şimdi birinci iş bakın kırk dokuz metrekare duvar. Birinci işle ilgili verilenler neler? yedi işçi bir günde yedi saat çalışarak. Şimdi ikisinde de gün bir günde dediği için biri almamıza gerek yok. yedi işçi var ve yedi saat çalışıyormuş. Öbür taraftan da ikinci işe bakalım. Kaç metrekare duvar? Ha, bilinmiyor. Kaç metrekare? X metrekare duvar. Peki ikinci işle ilgili verilenler üç işçi bir günde on saat çalışarak. Evet. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Bununla bunu, bununla bunu. Yani yedi çarpı yedi çarpı x eşittir kırk dokuz çarpı üç çarpı on. Şimdi her tarafı yedi çarpı yediye bölüyorum. yediler gitti. E burada da yedi çarpı yediye böldüm. E şimdi yedi kere yedi kırk dokuzdu. O zaman kırk dokuzlar gitti. Dolayısıyla x eşittir üç çarpı ondan otuz bulunacaktır. Demek ki otuz metrekare duvar boyayacakmış bu işçiler. Evet, ekran görüntümüzü alıyoruz. Üçüncü sorumuza gelelim. Aynı güçte on işçi günde beş saat çalışarak dört günde altmış fidan diktiğine göre, ha, şimdi altmış fidan iş oluyor. Demek ki bu altmış bölü, peki birinci işle ilgili şeyler. on işçi beş saat çalışarak dört günde diyor. Eşittir. Ee, kaç fidan diker dediğine göre demek ki iş bilinmiyor. X. Peki verilen neler? dört işçi on saat çalışarak on günde. İşte diğerlerini de alta çarpım durumunda yazdım. Yine içler dışlar çarpımı yapıyorum. on çarpı beş çarpı dört çarpı x eşittir altmış çarpı dört çarpı on çarpı on.
Hadi bakalım şimdi burada on çarpı beş çarpı dört her tarafı bölüyorum. Onlar gitti, beşler gitti, dörtler gitti. O zaman buraya da on çarpı beş çarpı dört. Şimdi burada sadeleştirmelerimiz var. Neler var? İsterseniz şimdi şu onla şu altmışı sadeleştirelim. Burada bir altı kalsın. Bu beş ile şu onu sadeleştirelim. Burada iki kalsın. Ve şu dörtler de birbirini götürsün. O halde x eşittir. Payda da hiçbir şey kalmadı dikkat ederseniz. Yukarıda ne var? altı var, on var, iki var. O zaman x ne olacaktır? altı ile ikinin çarpımı on iki, bir de on ile çarparsam yüz yirmi olacaktır. Demek ki yüz yirmi tane fidan dikermiş. E, dört işçi günde on saat çalışarak on günde toplam yüz yirmi tane fidanı dikebilecekmiş. Evet, dikkat ettiyseniz e, bu formül e, gibi ama bir orantı kullanıyoruz. Bu orantıda iş genelde yukarıya yazılıyor. Sol tarafta birinci yapılan iş, sağ tarafta ikinci yapılan iş. E, solda e, üst tarafa işi yazıyoruz. Alt tarafa diğerlerini çarpım durumunda yazıyoruz. Sağ tarafa ikinci işi yazıyoruz. Alt tarafa da diğerlerini çarpım olarak yazıyoruz. Sonra burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda bizden ne isteniyorsa e, bir seferde sonuca ulaşmış oluyoruz. Evet, ekran görüntümüzü aldıysak şimdi bu dersimizin de son sorusuna gelelim. Bileşik orantı ile ilgili, bileşik orantı problemleriyle ilgili bugünkü son sorumuz. Soru şöyle. Aynı güçte on işçi bir işi günde altı saat çalışarak on altı günde bitiriyor. on iki işçi günde x artı iki saat çalışarak aynı işi sekiz günde bitiriyor. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi burada iş, bakın bir iş. Aynı iş. Ha, iş demek ki birmiş. O zaman bir bölü iş bir. Öyle değil mi? Bir iş diyor. Tamam, bir. Peki on işçi. Evet. altı saat. Evet. on altı gün. Tamam. Eşittir. Öbür tarafa bakıyorum şimdi. Aynı iş diyor. Demek ki buradaki işin aynısı. O da bir. Neler var? on iki işçi. Evet. X artı iki saat çalışarak. X artı iki saat çalışarak. Evet. sekiz günde bitiriyor. Çarpı sekiz. Ben sadece buradaki iki cümleyi okudum. O cümledeki verilenleri işte bakın orantıya döktüm. Şimdi yapacağım iş içler dışlar çarpımı. Zaten paylar bir olduğu için paydalar da birbirine eşit olmalı. O zaman şunu önce yazayım. on iki çarpı sekiz çarpı x artı iki diyelim. Eşittir burada on çarpı altı çarpı on altı. Öncelikli olarak her iki tarafı on iki ile sekize bir bölelim. on iki ile sekize bir bölelim. Şimdi on ikiler gitti, sekizler gitti. Burada ne kaldı? X artı iki kaldı.
Şimdi burada sadeleşmeler var. Nasıl sadeleşmeler var? on altı ve sekiz sadeleşir. bir kere iki kere. altı ile de on iki sadeleşir. bir kere iki kere. Ve ikiler sadeleşir. Geriye kaldı on. Ha, x artı iki on ise o zaman x eşittir on eksi ikiden sekiz çıkacak. Zaten bizden de ne istiyordu? X'i istiyordu. O zaman x'i sekiz olarak bulacağım. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Evet, bu dersimizin sonuna gelmiş olduk. Bileşik orantı ile ilgili problemler çözmüş olduk. Yani bundan sonraki dersimizde de e, orantı problemlerine, karma orantı problemlerine devam edeceğiz.